En çok bilinen şeytan çıkarma vakalarını derlediğimiz videonun ikinci bölümüyle birlikteyiz. Juanita Gomez 33 yaşındaki kızı Geneva Gomez için bir şeytan çıkarma ayini yapması gerektiğini iddia etti. Bunu yaparken de bir haç kullanarak kızını yüzü tanınmaz hale gelene kadar bıçakladı ve sonra boğazını kesti. 27 Ağustos 2016'da Geneva'nın erkek arkadaşı Francisco Merlos annesinin Oklahoma City'deki evine geldi. Orada Geneva kolları haç şeklinde açılmış, yerde dövülmüş ve kanlar içinde yatıyordu. Göğsünün üstünde büyük bir tahta haç vardı. Daha sonra polise Juanita'nın odada durup şeytan hakkında başıboş dolaştığını söyledi. Mahkemede şeytan tarafından ele geçirildiği için Geneva'yı öldürdüğünü ve bir şeytan çıkarma ayini gerçekleştirmesi gerektiğini iddia etti. Ayrıca kızının dilleri karıştırdığını ve kendisine ait olmayan şeytani bir sesle konuştuğunu da iddia etti. Kısacası delilik nedeniyle suçsuz olduğunu söyledi. Psikolojik bir değerlendirme Juanita Gomez'in yetersiz görünmek için hafıza problemlerini taklit ettiği sonucuna vardı ve yargıç delilik savunmasını reddetti. Bu arada Geneva'nın cesedini analiz eden adli tabip kafa ve yüzde bir dizi korkunç yarayı ortaya çıkardı ve ölüm nedenini künt kuvvet taraması olarak belirledi. Jüri 51 yaşındaki kadını mahkum etti ve şartlı tahliye olmaksızın ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Güney Afrika Umzinto'daki Mariannhill Misyon Okulu'nda bebekken yetim kalan Clara Germana Cele davranışları şiddete dönüştüğünde 16 yaşındaydı. Davası Güney Afrika'da belgelenen ilk şeytan çıkarmalardan biridir. 20 Ağustos 1906'da yetimhane okulundaki rahibeler Cele'nin kıyafetlerini yırttığını ve hırladığını iddia ederek Peder Erasmus Horner ile konuşmak istedi. Rahiplere şeytanla bir anlaşma yaptığını itiraf ettiğini iddia ederken rahibeler üzerine kutsal su döktüklerinde derisinin yanacağını iddia etti. Dini yazıların onu sarstığını söylerken birdenbire bir yetişkinin gücüne sahip oldu ve iddiaya göre hiç öğrenmediği çeşitli yabancı dilleri konuşabiliyordu. Peder Horner ve Peder Mansueti üstlerine onun havaya yükseldiğini bildirdiklerinde şeytan çıkarma ayini yapmak için izin aldılar. 1930'larda yayınlanan şeytan çıkarma hesaplarına göre ayin tam 2 gün sürdü. Erasmus ve Mansueti ayinlerine 11 Eylül 1906'da Şafak'ta başladılar ve gece geç saatlere kadar devam ettiler. Ertesi sabah dini ayinlerini tekrar yaptılar. Bu noktada iblis kızın vücudunu terk etti ve onu son bir kez havaya kaldırmaya zorladı. Hesaplara göre 170 kişi Clara Germana Cele'nin ele geçirilmesine ve gerçek hayattaki şeytan çıkarma ayinine tanık olmak için oradaydı. Cele 6 yıl sonra 22 yaşında kalp yetmezliğinden öldü.
Kasım 2006'da Amy Samatamis, Searcy, Arkansas'taki ikinci kat penceresinden atladı. Belden aşağısı felç olan ve hastanede iyileşen kadın, misyoner Cindy Lawson tarafından ziyaret edildi. Daha önce 10 şeytan çıkarma ayini gerçekleştirdiğini iddia eden Lawson, iblislerin Stamis'e sahip olduğunu bildiğini söyledi. Stamis'in sorunu Little Rock'taki Baptist Sağlık Tıp Merkezi'ndeki bir vardiyadan sonra başladı. 49 yaşındaki hemşire bir rapor yazmayı yeni bitirmişti ve açıklanamaz bir şekilde işini nasıl yapacağını unuttu. Psikiyatristler Stamatis'e antidepresan verdi. Stamis zamanla kötüleşti, kıyafetlerini rastgele çıkardı, arkadaşlarına bağırdı ve bir keresinde atlamak için 7 katlı bir park rampasına tırmandı. Polis onu sakinleştirmeyi başarsa da sonunda Kasım ayında kendi evinin camından atlamayı tekrar denedi ve başarılı oldu. Felç olmuş ve hala peşini bırakmayan sesler ile Lawson'a güvendi. Stamis pencereden atlamadan önce 7 ay boyunca kendini öldürme önerileri fısıldayan sesler duymaktan acı çekmişti ve gittiği hiçbir yerde yardım bulamamıştı. Sonunda Lawson'ın şeytan çıkarma ayini yapmasına izin vermeyi kabul etti. Stamis gerçek hayattaki şeytan çıkarma ayinini hatırlamasa da katılan aile üyeleri ayin bittiğinde ani bir değişiklik olduğu konusunda hemfikirdi. 2010 yılında 15 yaşındaki Christy Bamu, Noel için iki kız kardeşi ve bir erkek kardeşi ile 27 yaşındaki ablası Magali ve erkek arkadaşı Eric Bikubi'yi ziyaret etmek için Paris'ten Londra'ya gitti. Birden kendini onların fanatik dini inançlarının hedefi olarak buldu. Magali ve Eric büyücülüğün kötülüğüne kafayı takmışlardı ve sadece bu gencin ele geçirildiğini kabul etmekle kalmıyor, onu büyü yapmakla suçluyorlardı. Ruhlardan kurtulmaya kararlı olan Magali ve Eric, Christie'yi 3 gün boyunca yiyecek ve sudan mahrum ettiler. Onu bıçakladılar, metal çubuklar ve bir çekiçle dövdüler ve sonunda onu Doğu Londra'daki dairelerinin küvetinde boğdular. Yetkililer cesedini bulduğunda dişlerinin kırıldığını fark ettiler. Cinayetle suçlanan çift duruşmada gencin tutulduğu küvete kaymadan ve boğulmadan önce ölmek için yalvardığını iddia etti. Bikubi'nin savunma avukatı zihinsel engelli olduğunu iddia ederken Magali'nin avukatı Bikubi'nin çocuğa işkence yapmasına yardım etmesi için onu zorladığını savundu. Birlikte Christie'nin küçük kardeşlerini de ritüel temizliğe yardım etmeye zorladılar.
1982'de Romanya'da doğan Maricica Irina Cornici, şeytan çıkarma ayini öncesinde de çok acı çekti. Babası intihar ederek öldükten sonra alkol bağımlılığıyla yaşayan annesi onu Vaslui ilçesinin kırsalındaki Barlat Çocuk Yuvası'na terk etti. Orada yöneticileri tarafından rutin olarak taciz edildi. Bir yetişkin olduktan sonra da şeytan tarafından ele geçirildi. 2001 yılında yetimhaneden ayrılıp birkaç yıl hizmetçi olarak çalışan Cornici, bir arkadaşıyla Almanya'ya taşınacaktı. 2005 yılında Tanacu kasabasında Holy Trinity Manastırı'ndaki arkadaşını ziyaret ederek Almanya'ya göç etmeye ikna etse de kendini tepedeki ıssız manastıra taşınırken buldu. Aylar içinde yerel doktorlar ona şizofreni teşhisi koydu ama rahibeler ve rahipler şeytanı suçladılar. Orada Peder Daniel Petre ve 4 rahibe Cornici'yi eğriti bir çarmıha gerdi. Şeytanı vücudundan kovmaya çalışırken ağzını tıkadılar, dua ettiler ve dudaklarına kutsal su döktüler. Bunların yanı sıra ağzına bir havlu sıkıştırdılar ve bileklerini yağladılar. Ancak 3 gün sonra Cornici o kadar güçsüzdü ki ambulans çağırmaya karar verdiler. İlk adli tıp raporu Cornici'nin hastaneye giderken susuzluktan öldüğünü gösteriyordu. Rahip Petre görevinden alındı ve 14 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Rahibelerden 3'ü 5 yıl, 4'üncüsü ise 8 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ocak 2020'de Panama'nın kuzeydoğusunda yerlilerin yaşadığı Tanrı'nın Yeni Işığı adlı tarikatın kontrolündeki bölgede bir toplu mezarda 7 kişinin cesedi bulundu. 32 yaşında hamile bir kadınla 5 çocuğu ve 17 yaşındaki komşularının şeytan çıkarma ayini sırasında işkenceyle öldürüldüğü belirtiliyor. Başsavcılık 15 kişinin de yaralı bir şekilde kurtarıldığı olayla ilgili olarak aralarında öldürülen kadının babasının da bulunduğu 10 kişinin gözaltına aldığını açıkladı. Öldürülen çocuklardan biri ise sadece 1 yaşında. Savcı Rafael Baloyes cesetlerin ayinin yapıldığı kiliseden 2 kilometre uzakta bulunduğunu açıkladı. Kilisede pala, bıçak ve sopaların yanı sıra kurban edilmiş bir keçi de bulundu. Baloyes evlerinden alınarak kiliseye götürülen ailelerden nedamet getirmelerinin istendiği, sonradan bu kişilere işkence yapıldığını söyledi. Sopa ve İncil'lerle dövüldüğü belirtilen bu kişilerin pala ve bıçaklarla öldürüldükleri belirtiliyor. Aralarında bir çocuğun da bulunduğu zanlıların Tanrı'dan kendilerine mesaj geldiğini söyleyerek katliama giriştikleri öne sürülüyor. Olayın yaşandığı Nabebugle bölgesi başkent Panama City'ye 250 kilometre mesafede ve burası ülkenin en yoksul ve okuma yazma oranının en düşük olduğu bölgelerden biri.